Merhabalar, ben Güldenur Collins, EducationUSA İzmir danışmanıyım. Bu videonun içeriği Amerikan üniversitelerine başvuracak öğrencilere referans mektubu yazacak kişileri ilgilendiriyor. En iyi referans mektupları öğrencinin en iyi niteliklerini mümkün olduğunca su üzerine çıkaran, aynı zamanda kişiliklerine pencere açan mektuplardır. Biz referans mektuplarını neden yazıyoruz? O ana kadar öğrenci tüm detayları size kendisi sundu. Transkriptlerini verdi, not ortalamalarını verdi, test skorlarını verdi ve kendisini anlatan mektuplar yazdı. Tüm bilgiler öğrenciden geldi. İlk kez başka birinden öğrenciyi dinliyoruz ve Amerikan üniversiteleri bunu gerçekten çok önemserler. Bizim vermek istediğimiz en önemli şey öğrencinin kişi olarak kim olduğudur. Yazdığımız mektupta değinmemiz gerekenler öğrencimizin kişiliği, ilgi alanları, hobileri, öğretmenleri ve arkadaşları olan ilişkileri, hedefleri, zorluklarla nasıl baş ettiğidir. Aynı zamanda öğrencimizin hayatına dair başvuracağı bölümle ilgili olduğunu düşündüğümüz şeyler varsa bunları da mektubumuzda geçirebiliriz. Örneğin öğrencimiz babasının ya da annesinin mesleği de gereği o güne kadar farklı ülkelerde yaşamış, o ülkelerin hayat tarzına ve kültürüne çok güzel uyum sağlamış bir öğrenci ise ve aynı zamanda uluslararası ilişkiler bölümüne başvuracaksa öğrencinin bu özelliğini mektubumuzda yazabiliriz. Yazacağımız mektup hem parlak hem detaylı olmalıdır. Verdiğimiz genel ifadeler öğrencinin spesifik aktiviteleriyle örneklendirilmelidir. Detaylı olup sadece bir ders veya aktiviteden oluşmamalı, öğrenciyi tanıdığımız sürenin tamamından oluşmalıdır. Yazacak yetkili mutlaka derin ve detaylı yazıp öğrenciyi diğer öğrencilerle sayısal ve niteliksel olarak karşılaştırmalıdır. Yazan kişinin ünvanı değil, öğrenciyi ne kadar iyi tanıdığı önemlidir. Burada şunu demek istiyorum. Genellikle öğrencilerden şu şekilde sorular alıyoruz. Hocam, biz bir Amerikan üniversitesinde bir profesör tanıyoruz. Benim referans mektubumu o yazabilir mi? Bir Amerikan Üniversitesi profesörünün sizin için referans mektubu yazması gerçekten çok değerlidir. Ancak bunu yazacak profesörün sizi hem kişilik olarak hem akademik olarak uzun süreden beri tanıyor olması gerekiyor. Eğer sadece bir tanıdık ve bugüne kadar sizi birkaç kez gördü ya da hiç görmediyse o kişiden referans mektubu almamız hiç doğru olmayacaktır. Az önce mektubu derin ve detaylı yazmamız gerektiğini ve örneklerle desteklememiz gerektiğini söylemiştim. Şimdi sizlere bununla ilgili iki farklı örnek okuyacağım. İlki, Jen etrafındaki insanlarla oldukça ilgilidir. Nazik ve şefkatli bir insandır. Aynı zamanda da yetenekli bir sanatçıdır. Jen'in özenli doğası ve sanatsal yeteneği Jen'i özel kılan şeydir. Bu ilk cümlemizdi. Şimdi ikincisini okuyorum.
Jen en güçlü özelliklerinden ikisini bir araya getirdi. Sanatsal yetenek ve diğerleri için derin empati ve oldukça faydalı bir şey oluşturdu. Öğrencileri ve öğretmenleri koordine ederek evsiz insanlara yardım için bir öğrenci gecesi düzenledi. Öğrencilerin performanslarını sergiledikleri bu geceye yiyecek ve ekipman bağışında bulunmaları için etraftaki işletmelerle iletişime geçti. Samimi ve ilham verici bu etkinlik büyük bir başarıydı ve Jen'in vizyonu ve liderliği sayesinde bahar döneminde tekrar gerçekleştirilecek. İlk cümleyi okuduğumda gayet güzel bir cümle olduğunu düşündük. Ancak ikinci cümleyi okuduğumda aslında nasıl olması gerektiğini anladık. Çünkü ilk cümlede biz Jen'in nazik ve şefkatli bir insan olduğunu, iyi ve yetenekli bir sanatçı olduğunu duyduk. Ancak sadece duyduk ve okuyucunun kafasında hiçbir şey yaratmadık. Çünkü örneklendirmedik, çünkü açmadık. Öğrencinin hayatından ya da etkinliklerinden herhangi bir şekilde bahsetmedik. Bu sebeple anlatmak istediğim şu ki bizler referans mektubunda genel ifadeler yazıyorsak mutlaka bu ifadeleri örneklerle açarak okuyucunun kafasında öğrencinin şekil almasını sağlamalıyız. Amerikan üniversiteleri öğrencilerde eskiden olmayıp sonradan kendilerini kazandırdıkları ve geliştirdikleri alanları duymayı çok severler. Örneğin öğrenci daha önce sessiz bir öğrenciydi ve gün gelip fotoğraf tutkusunu keşfetti ve fotoğrafçılığa başladı. Bununla birlikte farklı ortamlara girdi ve birden kendisine daha güvenen ve ortamlarda kendisini ifade eden bir öğrenci haline geldi. Referans mektubunuzda bundan bahsetmeniz öğrenci için çok büyük bir artı olacaktır. Aynı zamanda öğrencimizin yaşadığı zorluklar ve bu zorluklarla nasıl baş ettiği de yine referans mektupları için çok önemli yazılardır. Ancak bir öğrenci herhangi bir zorluk yaşadığında sadece bunu yaşadı ve daha sonra böyle oldu yazmak yerine nasıl yaşadığını ve o süreci nasıl geçirdiğini, o süreci atlattıktan sonra nasıl bir insana dönüştüğünü detaylı bir şekilde anlatmamız iyi bir referans mektubu yazmamıza yardımcı olacaktır. Yine mektuplarımızda dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi alışılmış kelimelerin dışına çıkmamız. Bir örnek, çalışkan ya da zeki yazmak yerine problem çözmede yenilikçi yaklaşım, gayretli, sorumluluklarını bilen, her işin altından kalkan, becerikli gibi çeşitli kelimelerle zeki ya da çalışkan olduğunu anlatabiliriz. Aynı zamanda mektuplarımızda kesinlikle kullanmamamız gereken kelimeler var. Bunlar en, her zaman ve asla kelimeleri. Biz öğrencimize en çalışkan öğrenci dediğimizde maalesef bu her zaman bir inandırıcılık göstermiyor. Her zaman ödevlerini yapan bir öğrenci dediğimizde bu da çok inandırıcılık göstermiyor. Çünkü Bir öğrenci hasta olabilir, ailevi problemi olabilir, her zaman ödevini yapamaz. Her zamanı kullanacaksak her zaman ödevlerini yapmaya çalışan bir öğrenci olarak geçirebiliriz. Videomuzun başında öğrencileri diğer öğrencilerle sayısal ve niteliksel olarak karşılaştırmamız gerektiğini söylemiştim. Videoda öğrenciyle ilgili istatistik bilgilerin verilmesi gerçekten önemlidir. Sınıfımın en çalışkan öğrencisi demek yerine sınıfta her zaman %1'lik dilime girmiş bir öğrenci dememiz okuyucuda daha büyük bir etki yaratacaktır. Aynı zamanda yazacak kişi kendi niteliklerinden bahsetmelidir. Ancak bunları satır aralarında geçirmelidir. Örneğin 15 yıllık öğretmenim ve meslek hayatımda bu eğitimleri aldım demek yerine 15 yıllık öğretmenlik tecrübemle öğrenciyi değerlendirdiğimde ya da hizmet içi aldığım eğitimlerle öğrencimi değerlendirdiğimde dediğimizde okuyucunun gözünde çok daha değerli olacaktır. Mektup uzunluğu 1-1,5 sayfa kadar olmalıdır. Aynı zamanda dürüst, içten ve enerjik bir şekilde öğrenciyi desteklediğimizi göstermelidir. Peki mektubumuzda neler yazılmalıdır? Öğrencinin akademik güçleri, nitelikleri, üstesinden geldiği zorluklar ve ders dışı faaliyetler. Mektubun her paragrafı öğrenci ile ortak paylaştığınız ortamlardan örnekler ile desteklenmelidir. Peki mektubumuzda neler yazılmamalı? Öğrenciye ait finansal bilgiler, aynı zamanda transkript ve notlara ait bilgiler referans mektubumuzda bulunmamalıdır. Peki bir öğrenci bizden referans mektubu istediğini söyledi. Biz ondan neler istemeliyiz? Öğrenciden CV'sini, transkriptlerini, sertifikalarını ya da bize sunmak istediği başka belgeler varsa öncelikle bunları almalıyız. Aynı zamanda öğrenciye özellikle değinmemizi istediği bir nokta olup olmadığını da sorup kendi içimizde değerlendirip bizim için de uygunsa bunlara da mektubumuzda değinebiliriz. Özet olarak referans mektupları öğrencinin niteliklerini vurguladığımız derin ve detaylı mektuplardır ve öğrencilerin üniversite kabullerinde %15'lik rol oynarlar. Ve vurgulamak istiyorum ki öğrenciyi tanıdıklık süremiz çok önemlidir. Öğrenciyi ne kadar uzun süreden beri tanıyorsak yazacağımız mektup bu kadar derin, detaylı ve güzel olacaktır. Aynı zamanda yazan kişinin ünvanı değil, öğrenciyi ne kadar iyi tanıdığı önemli olan noktadır. Bu ve bunun gibi Amerika'da yüksek öğrenim hakkında bilgi veren videolarımıza erişmek için EducationUSA Turkiye YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.